Biri benden hoşlansın istiyorum. Çok bir şey istiyorum ama yok. İnsan bazen başkalarının arzu nesnesi, bir diğerinin gölge kişiliklerinin ruh tahtası olmak istiyor tabii ki. Bize geceleri insanların uykularını kaçıran hayal gücü, libido enerjisi, beden titremesi olmak istiyoruz. Biz de gide gide onun bunun arkadaşı, dostu, yardımına koşan, işlerini kolaylaştıran, hayatını kolaylaştıran birine döndük. Biz böyle bir şey istemiyoruz artık. Biz arzuların nesnesi, duyguların şelalesi olmak istiyoruz. Arada bir dürtülmek, mesaj atılmak. Biz de birilerini engelleyip ondan sonra durmak istiyoruz ama yok. Nerede? Arzuyla gelecek ben engelleyeceğim. Şehvetle gelecek ben engelleyeceğim. Libidosu artacak, gelecek ben engelleyeceğim. Yok. Bize gelen mesajlar nasılsın? Siktir.